Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün yeni bir ürün inceleme videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Türkiye'nin en çok satan cihazlarından birisi olan Xiaomi Mi T V Stick. Evet, çıkalı biraz oluyor. Bir buçuk iki sene oluyor olması lazım. Ama biz bunu yeni inceliyoruz. Şimdi bu ürünün asıl amacı arkadaşlar, evinde akıllı televizyonu olmayan, televizyonu Wi-Fi'ye bağlanmayan, televizyonda YouTube, Netflix, Prime Video ya da diğer akıllı televizyon seçeneklerini barındırmayan televizyonları akıllı hale getirebilmesi. Ben bu ürünü Trendyol'dan aldım. Kendim bu ürünleri aldığım zaman satıp yerlerine yeni inceleme ürünleri alıyorum arkadaşlar. O yüzden bunun satış linkini de kendi sattığımı aşağı koyacağım, Letgo linkini arkadaşlar. Oradan bana ulaşıp satın alabilirsiniz ürünü. Şimdi şöyle, bunu tabii ki sıfır fiyatına göre gene uygun kullanıyorum ama ürünü inceledikten sonra kutusunu kapatıp koyuyorum. Ben bunları kullanmıyorum arkadaşlar. Yani kendi cebimden bir seri oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden bana destek vermek için lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de ürünle ilgili bir sorunuz varsa muhakkak sorun arkadaşlar. Şimdi bu elimizdeki model Full H D televizyonlar için geçerli. dört K televizyonlarda bunu kullanmaya çalışırsanız görüntü büyüyeceği için biraz görüntü kaybına uğrayacaktır. Yani kalite olarak piksellenme görebilirsiniz arkadaşlar. İçerisinde Netflix, YouTube, Prime Video, Google Play, Google Play filmler ve müzikler, Google Play'de bulunan bazı oyunların hepsini çalıştırabiliyor arkadaşlar. Ve Google Asistan da aktif diyor. Şimdi ben bunun içerisinden çıkan şeyleri size söyleyeyim arkadaşlar. Mi T V Stick çıkacak, Bluetooth Voice Remote çıkacak. Yani kumandamız çıkıyor. Bir de güç adaptörü çıkıyor arkadaşlar. Android T V olarak geçiyor. Arkasında kutunun yazmışlar. Şimdi bakalım biz bu ürünün kutusunu açalım. Bir de bizim arkadaşlarımızın evinde akıllı olmayan bir televizyon var. Yani Wi-Fi ile internete bağlanmıyor ama H D M I girişi var. Bunu da H D M I girişinden bağlayıp o televizyonu akıllı hale getirmeye çalışacağız. Şimdi bir bakalım kutunun içinden neler çıkıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar kutuyu açtığımız zaman kutunun içerisinden direkt Mi T V Stick'in kendisi çıkıyor. Bizi karşılıyor böyle bir kılıfın içinde arkadaşlar. Böyle şarj adaptörü, kendi adaptörü. Bir de televizyonun bazı televizyonların arkasındaki H D M I girişi uygun değil diye bazı kutulardan aparat çıkıyormuş. Bizim şansımıza da kutumuzun içinden aparatı da çıktı ve kumandası da bizi karşılıyor. Şimdi bir televizyona bağlayalım ve kendi performansını bir görelim arkadaşlar. Arkadaşlar Xiaomi Mi T V Stick'i arkadaşlarımın evindeki televizyona bağladım. Onların televizyonunda Wi-Fi, YouTube ya da Netflix gibi şeyler yoktu. Ama bunu taktıktan sonra tabii ki de bunlar kullanılabilir hale geldi. İlk başta Xiaomi Mi T V Stick'i ilk kez kullanıyorsanız içinden çıkan adaptörle beraber takmanız gerekiyor. Adaptörü de Xiaomi Mi T V Stick'in yanındaki jelatini çıkarttığınız zaman gözüken yere takıyorsunuz arkadaşlar. İnternette çok fazla ısınıyor, aşırı ısınıyor gibi yorumlar görmüştüm. Bu da televizyonunuzun aslında ne kadar çok kullanıldığıyla alakalı. Çok fazla kullandığınız zaman arka tarafında birazcık ısınma yapıyor. Evet doğru, bunu söylerim yani ama kullanıma engel bir durum oluşturmadı biz videoyu çekerken. Xiaomi Mi T V Stick'i televizyona bağladıktan sonra Google hesabınızda giriş yapmanız gerekiyor. Google Play hesabınızda giriş yaparsanız tabii ki önce Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz. Wi-Fi'ye bağladıktan sonra belli bir güncelleştirme indiriyor. Yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz megabaytlık bir güncelleştirme ile açılıyor.
Ve bizim kutunun içerisinden de eğer televizyonunuzun arkasına uymuyorsa, yani televizyonun arkasındaki H D M I girişi dar kalıyorsa ekstra uzatma H D M I kablosu çıktı arkadaşlar. Bu da dediğim gibi bazı kutulardan çıkıyormuş, bazılarından çıkmıyormuş. Arkaya bağladığınız zaman televizyonun Wi-Fi şifresini giriyorsunuz ve Google Play hesabınızda giriş yaptıktan sonra YouTube, Netflix, Amazon Prime gibi uygulamalar kullanılabilir hale geliyor. Amazon Prime ve YouTube, Amazon Prime ve Netflix üyeliğiniz varsa güzel bir şekilde Netflix ve Amazon Prime'i incele, izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a Google Play hesabınıza giriş yapmasanız bile giriş yapıp oradan izleyebiliyorsunuz. Bununla uyumlu olan oyunları da Google Play oyunlar kısmından indirebiliyorsunuz. Şimdi ben genel bir inceleme yaptıktan sonra kendi izlenimlerimi söyleyeyim. Şu anda şu kutunun arkasında görmüş olduğunuz televizyon bile bizim ülkemizde on beş yirmi bin liralara ulaşmış durumda. Maalesef bizim ülkemizdeki televizyon fiyatları çok uçtu. Yani eski tip bir televizyona sahipseniz ve sadece H D M I girişi yeterli olan bir ürünü almak istiyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Çünkü televizyonunuz hem Wi-Fi hem YouTube hem Netflix hem Amazon Prime hem de destekleyen diğer uygulamalar zamanla değiştiği için adlarını vermeyeceğim. Netflix, YouTube, Prime Video bile sizin için arkadaşlar kesinlikle bu ürünü almanız için gerekli uygulamalar. Şimdi siz bu ürünü bir televizyonunuza bağladığınız zaman televizyonunuz normal akıllı televizyonlarından hiçbir farkı kalmıyor. Çünkü Google Play hesabınıza giriş yaptığınız zaman Google Asistan'da çalışıyor. Sesle kontrol de edebiliyorsunuz. Yani yeni bir televizyon almak için yeterli paraya sahip değilseniz eski televizyonunuza sadece altı yüz doksan dokuz T L olmuş <laughs> ben bu videoyu çekerken fiyat sürekli değişiyor. Bir fiyat vererek televizyonunuzu akıllı yeni nesil bir televizyon haline getirebilirsiniz. Full H D görüntü kalitesine sahip arkadaşlar bu ürün. Eğer televizyonunuz dört K ve böyle bir şey gene almak istiyorsanız Mi Box almanız gerekiyor. Bunu değil, haberiniz olsun. Bunu alırsanız görüntü kaybı konusunda belli başlı şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece H D M I kısmına tak çıkart yapılarak kullanılabilecek en fiyat performans ürünlerden birisi olmuş. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Eski bir tip bir televizyona sahipseniz, televizyonunuzu sürekli H D M I ile laptopa bağlamak istemiyorsanız kesinlikle güzel, stabil çalışan bir ürün olmuş. Bir sorunuz varsa da benimle aşağıda konuşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda hepsini cevaplıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.